Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Ne yapıyorsun Arda?
Nar ayıklıyorum.
Narı çok mu seviyorsun?
Evet.
Narın rengi nedir?
Kırmızı.
İngilizcesi nedir?
Yet.
Red. Şimdi sen bu tabağın hepsini yiyecek misin?
Aa, nar kaçtı.
Tamam, toplarız sonra. Sen bu narların hepsini yiyecek misin?
Evet.
Bitirecek misin tabağı?
Evet.
Nar yemek çok güzel bir şey değil mi?
Evet.
Vitamin deposudur. Tadı güzeldir. Virüslerden korur. Değil mi anneciğim?
Evet.
Arda yatmadan önce nar yiyecek.
Şimdi birazdan ışıklar kapanacak arkadaşlar. Kapanmışım. Kapanmışım. Ama aşkım orada arkadaşlar.
Uyku vakti.
O kadar evet. Ya oldu vakti değil aşkım da acaba.
Hayır, hava karardı, akşam oldu.
Ah.
Yarın hafta sonu değil mi anneciğim?
Annem.
Hı.
Çocuklar açma aşkım, ben aşkım orada diyeceğim. Onlar da sabah oldu diyecek. Onlar sabah oldu diyor. Ben de aşkım orada diyor. Onlar da sabah oldu diyor.
Öyle diyor.
Evet.
Yarın hafta sonu değil mi? Tatil.
Evet.
Evdeyiz.
Kırmızı kırmızı oldu.
Oldu mu parmakların? Ben sana demiştim. Ama olsun, çıkar değil mi?
Evet.
Anlat bakalım bugün neler yaptın?
Ah. Yine düştü.
Neler yaptın bugün, anlatır mısın?
Anne, şunları alır mısın?
Tamam, işimiz bitince hepsini toplarız. Arda biraz yere döktü. Bugün neler yaptın anlatır mısın?
Ah.
Gene mi döküldü?
Evet.
Evet. Bizim yarın Arda'ya çok güzel bir sürprizimiz var.
Hayvanat bahçesinde.
Evet, biz yarın hayvanat bahçesine gideceğiz. Orada bol bol video çekeceğiz.
Evet.
Orada keçiler varmış, koyunlar varmış, atlar varmış. Kuşlar, tavuklar, tavşanlar, balıklar, papağanlar, hatta deve kuşu bile varmış. Biz yarın hepsinin videosunu çekelim, arkadaşlara atalım. Onlar da izlesin, değil mi?
İzliyordu. Aşkım izlemiştik değil mi?
Hı hı. Şey yapalım, video çekelim, arkadaşlar da izlesin.
Tamam.
O zaman ne diyelim arkadaşlara? Kapatalım artık videomuzu.
Niye?
Artık nar ayıklamamız lazım. Belki onlar da nar ayıklamak ister.
Bay bay. Kanalımı unutmayın. Bay bay.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Lütfen, lütfen. Kanlar ayık değil. Çünkü hastalık bulaşmasın. Ben de kadar sonra banda kadar bundan sonra bundan sonra hasta olmayın, tamam mı? Tamam.
Tamam.